Benim derdim bana yeter. Açın elleri arkadaşlar. Açın elleri. Ben açıyorum. Döküyorum. Şimdi sıra sizde. Oo, aç elleri aç. Arkadaşlar 25.700 kişiyiz. Sonra maazallah bak. Aç elleri. Elleri aç. Aç elleri. Oo, yaradana kurban. Evet. Böyle yapıyorsunuz.
Allah tekrar nasip.
<laughs> Tülük Hanım'dan inciler. Berk bir gün ne oluyor biliyor musun? Annem cenaze evine gidiyor. Çıkarken de diyor ki Allah tekrarını nasip etsin. <laughs> Ulan ya. Tülünden inciler.
Harbi ama.
Ulan ya.
Demek demek inciler.
<laughs> Herkes nasıl gülüyor.